Orhan Miroğlu, Hendek zulmünden sonraki hayat. Hendek zulmünden kaçanların sığındığı ilçelerden biri de Midyat'tır. Midyat, İdil, Silopi, Cizre ve Nusaybin'e de çok yakındır. Bu beş ilçe aynı aşiretlerin ve kalabalık ailelerin yaşadığı bir ada gibidir ve Hendek zulmü başladığında insanlar yanlarına hiçbir şeyi alamadan sadece üzerlerindeki elbiseleriyle kış kıyamet gelip Midyat'a yerleştiler. Midyat'ta kiralık bir bodrum katı bile zor bulunuyor artık. Zulümden kaçıp gelenler kiraladıkları apartman katlarında bazen dört bazen beş aile birlikte kalıyorlar. Kiralarda artış olmuş haliyle aileler güçlerini birleştirerek bir çeşit komün hayatı yaşıyor. Kaymakamlığın, AK Partili belediyelerin ve sivil toplum örgütlerinin yardımlarıyla ayakta kalmaya çalışıyor ve evlerine dönecekleri günü bekliyorlar. Geçen hafta sonunu Midyat'ta ve bu ailelerle beraber geçirdim. İlçe Teşkilat Başkanımız Melih Güneş'tan ve partiden arkadaşlarla beraber ailelerin yaşadıkları apartmanlara girdik, çaylarını kahvelerini içtik, dertlerini dinledik. Dinledik diyorum ama aramızda hiç konuşmasak, ağzımızdan tek kelime çıkmasa bile yüzlerine yapışıp kalmış, kalplerini yaralamış, onurlarını kırmış büyük bir acıyı nasıl da yaşadıklarını anlamak hiç de zor değildi. Her dairede dört beş aile bir arada kalıyor ve aileler genellikle birbiriyle akrabalar. Kiraladıkları katın odalarını paylaşmışlar kendi aralarında. Salon ve mutfak ortak kullanım alanı, Kürtler misafir ağırlamaktan çok mutlu olurlar. Girdiğimiz bazı evlerde kadınları mutfakta yemek hazırlarken bulduk. Akşama misafir gelecek diyorlardı. Babalar endişeli bir bekleyiş içindeydi. Hendek zulmü bir gün sona erecek elbette. Buna inanıyorlardı. Ama yıkılmış yakılmış evlerin, iş yerlerinin ya onarılması ya da yeniden inşa edilmesi gerekiyordu. Anlattıklarına göre Cizre'de içinde yaşanabilecek durumda olan binaların sayısı epey azalmıştı. Bilhassa kadınların ve çocukların şimdi ve daha sonra her şey normalleştiğinde psikolojik desteğe ihtiyaçları olacak. O kadar kötü şeyler yaşamışlar ki kafalarında dolaşıp duran sorulara cevap arıyor ama bulamıyorlar. Çocuk yaşta biri şunları anlattı. Ellerimize beyaz bayrak veriyor, sokağa çıkarıyorlardı. Çuvallara doldurdukları silahlarıyla beraber aramıza karışıyorlardı. Çatışma çıkınca da arada kalıyorduk. En sevdiğim arkadaşım yanımda öldürüldü ve çok korktum. Arkadaşımın can çekişerek öldüğü o anı hiç unutmayacağım. Çocuklar karne alamadıkları için çok üzgündüler. Elime sarılıp okula gitmek istediğini söyleyen çocuklar oldu. Midyat'ta bine yakın çocuk okula kayıt yapmış ama ha bugün ha yarın nasılsa geri dönülecek diye çoğunun kaydı yapılmamış. Cizre'den gelen bir çocuk ziyaret bitip ayrılmak için kapıya yöneldiğimizde yanıma geldi ve karnesini istedi. Öğretmeni bu sene demiş, hiç şüphem yok, takdir alacaksın. İşte o takdirin yazılı olduğu karnesini alamadan ailesiyle beraber Cizre'den çıkıp gelmiş. İsmini yazdı arkadaşlar Cizre'den karnesini getirtip ona vermek için. Hendek zulmünü bu halka reva görenler, o zulmünün ortasından kaçıp gelenlere hain ve mücadele alanını kaçıp terk eden hainler gözüyle bakıyor. Oysa halk bu felaketin neden yaşandığını bile bilmiyor.
Öz yönetim mi? İyi ama Hendek zulmünün yaşandığı ilçelerde halk yüzde doksan beş oranında oyunu gidip H D P'ye vermiş. Bu ilçeleri zaten H D P, P K K'nın hiçbir yasallığı ve meşruiyeti olmayan örgütleriyle beraber yönetiyor ve devlet de bu durumun kalıcı barış ve çözüm hatırına görmezlikten geliyordu. Şimdi kim karnesini alamadığı ve okula gidemediği için ağlayıp duran, kahreden bu çocuklara oturup gerçeği anlatabilecek? Hendeklerin ulvi amacını hendeklerin önünde verdiği pozlarla anlatan Hasan Cemal mi? Yoksa P Y D'nin DAEŞ'e karşı savaşan yegane karasal güç olmasına rağmen Cenevre'ye neden çağrılmadığına şaşıran Cengiz Çandar mı? İsmi Halime. Yazımdaki fotoğrafta göreceksiniz, lise öğrencisi. Yaralanmış ve ailesiyle beraber yaralı haliyle kaçıp Midyat'a gelmiş. İstanbul'da tedavi görmüş, masumiyetin ve saflığın ihtişamı içinde parlayan o güzelim gözlerinin içine vurulduğu o anın korkusu sinmiş gibiydi. O vurulma anını Halime hiç unutmayacak. Halk olarak biz de unutmayalım derim. Unutmayalım ki Halimeler bir daha asla böyle apansız vurulmasın diye. Orhan Miroğlu, Star.